Hepinize merhaba. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane video izledim. TikTok takipçi arttırma. Bakalım onu deneyeceğiz. Şimdi
Özel
şuradan TikTok'a giriyoruz. Ben kısmına gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Açıl açıl. Biraz gidebilir yani internet. Gizlilik diyorsunuz. <clears throat> Gizli açılsın şöyle arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar buradan <laughs> özel hesap seçiyormuşuz.
hesabı etkinleştiriyorsunuz. Hemen geri çıkalım. Daha sonra buradan arama yerine gelin.
Arama yeri. Arama yerine gideceğiz arkadaşlar. Sonra bakalım ne yapacağız.
Buradan ara diyorsunuz. Buraya baca
Buradan baca ama küçük harflerle baca 120. Heh.
120 yazacaksınız. Benim bu hesabı arattırıyorsunuz. Nedenini birazdan açıklayacağım. Baca 120 yazıp aratıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Aratalım. Gördüğünüz gibi hesap direkt çıktı. Basalım hesaba. Hesaba gidiyoruz.
Bastık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi benim bu hesaba geliyorsunuz. Daha sonra burada takip ediliyor diye bir bölüm var.
8.
Buradan takip ediliyor geliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Buradan sırayla
Buradan
bu 10 kişiyi takipten çıkacaksınız. Siz zaten
arkadaşlar tamam, ben şöyle bir çıkayım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya. Ya. Oh be. Gelmişim o kadar cellat 6 milyon. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ben en iyisi böyle yapar yapar yapayım.
Bakalım kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Geldiğinizde direkt takipten çıkmış olarak görünecek size. Bu şekilde daha sonra geliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bunlardan takipten <laughs> çıkıyormuşsunuz. Ne kadar mantıksızsa. Ay, yanlışlıkla mesaja tıkladım. E hadi ama ya. Ceren Yıldız'ı <laughs> takip ediyordum. Şimdi yeniden takipten çıkacağım. Neyse. Arkadaşlar bir şey oldu. Hadi çık. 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 Of. Çık. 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 Hadi be. Çık. Çık. Girme hesaba, girme.
En üstten takip et diyorsunuz. Takip et
Of. Takip et yeniden diyor. Ya bu ne ya? Ve arkadaşlar benim yanda zil falan çıkmıyor. Nedenini bilmediğim bir şekilde. <gasps> Oh be.
diyorsunuz. Hepsini hızlıca takip edelim. Takip ettik. Takip et, takip et, takip et.
Takip.
Takip et ve onu da takip ettik. Ve daha sonra bir 2-3 dakika bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi istekler gelmeye başladı, yukarıdan görüyorsunuz.
Nasıl?
Takip et, takip et, takip et ve onu da takip ettik. Ve daha sonra bir 2-3 dakika bekliyorsunuz.
2-3 dakika bekliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi 2-3 dakikalık bir video izleyeyim ben. Şöyle. Tabii benim açtığım 2 dakikalıklarda çok sıkıcımsı bir şey olacak. Ha, hala <laughs> gelmedi. Arkadaşlar bu arada telefondan izlemiyorum. Telefon yok. Neyse. Dur geliyorum. Evet. Şimdi 2 dakika bekliyoruz. Takip edelim. Hadi. 2 dakika geçsin bir. Ben geleceğim. Evet, yaklaşık 2 dakika oldu, hala gelmedi takipçi. Şöyle bir çıkalım. Saat 9 geçiyor, 2 dakika bitti. Takipten çık. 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 Ben şuradan bir çıkayım. Zaten fake olduğu belliydi. Ay. Ben bir tane bir şey görmüştüm. Şuradan Semiramis takip ediliyor. 208.
Buradan 1, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişiyi bir takip edelim. Yarına kadar takipçi gelirse olmuş olacak. Yarına kadar bekleyeceğim ben. Albay Yıldız'ım. Sonra galiba Cemre Solmaz'da da aynısını yapacağız. Maz. Buradan da bir 10 kişi takipçi öneririm. Neyse. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 kişiydi galiba, bilmiyorum. Tamam. Oldu. Yarına kadar gelirse söylerim. Ve diğeriyle çalışmıyor. Neyse, bay bay. Takip istekleri 10 galiba <laughs> çalıştı. Kabul et. Gördüğünüz gibi ikisini de bir deneyin. Geri takip et de diyoruz. TikTok'a girip geldiğim gibi direkt çıktı. Bilmiyorum nasıl oldu. Geri takip. Evet. Şimdi profile giriyor. Şuradan özel hesapta kaldıracağım. Herkes bilsin. Kaldıramıyorum. Hala. Şimdi takip istekleri hala yok. Bitmiş. Şimdi profile giriyoruz. 33 takipçi olmuş. Neyse, bay bay.